Sayın Bakanımızın talimatı üzerinde Türkiye'de ağaçlandırma günü olarak 11 Kasım günü belirlendi ve biz de burada Ayvalık'ın en güzel yerlerinden Şeytan Sofrası'ndaki olan bölümünde çıkan yangından sonra burada Sayın Kaymakamımız ve misafirlerimiz, birçok kurum amirleri buraya gelip burada yeni ağaçlar dikildi. Yangına dayanıklı olmasını, doğanın güzelliğini bozmadan, şeklini bozmadan yeniden ağaçlandırma yapılmak için burada çok güzel bir hamle atıldı. Hani yanmış olan yerlere otel kurulmayacak. Bunu da burada belirtelim. Kesinlikle burası orman olarak kalıyor. Halkın ormanı olarak kalacak. Bizim yarın burada oksijen almamızın, Ayvalık'ın güzelliğini ve buradaki olan tatile gelmeye gelen insanların neden buraya geldiğini, bu ormanların sayesinde, denizimizin ve iklimin sayesinde burasının korunduğunu ben buradan yetkili kurum amirlerine çok teşekkür ederim. Ağaç dikmek istiyorum diyorsanız halk olarak da gelin böyle etkinlikler yapalım. Gelin burada Orman İşletme Müdürlüğü ile el birliğiyle yapılan etkinliğe katılın.
Gerisi doğal olarak. En güzel
Bunlar da limon serveti. Kemal
Açtık efendim. Evet. Yeni açtık.
Tamam, ne yapacağız bunu?
Sıra bırakacaksın sayfayı.
Gel, şimdi seninle beraber atalım. Gel. Gel. Değil alalım. Gel canım. Gel. Önce sen bir at bakayım hadi. Haydi bakalım gel. Böyle yapacağız. Beraber atacağız.
Bana
Yok, onu çıkartıyoruz şeyi. Kemal Ormancı. Şurada bir...
Evet. Evet. Hadi. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Yani çok keyifli, tarif edilmez bir duygu tabii ki. Şimdi ben Ayvalık'ta 3 yıldır görev yapıyorum. Ve böyle çeşitli zamanlar, çeşitli vesilelerle ağaçlar dikiyoruz. Ama burası tabii biraz daha özeldi çünkü biliyorsunuz birkaç ay önce burada çok kötü bir yangın geçirdik. Tabii insanoğlunun hatasından kaynaklanan bir yangın.
Yine bizler tabii bu hatamızı gidermek üzere burada arkadaşlarımızla beraber temsili bir etkinlikle bunun başlangıcını yapıyoruz.
Etrafını çiviyelim hava almaması için fidanın.
Yanılmıyorsam Sayın Valimizin de programı müsait olduğu bir zaman burada daha büyük bir etkinlik gerçekleştirilecek. Arkadaşlarımız az önce de ifade ettiler. Teknik heyetlerimiz uzun süredir burada dolaşıyorlar. Burada yapılacak olan ağaçlandırmanın şekli nasıl olması gerektiğini teknik heyetlerimiz belirliyorlar. Bugün arz ettiğim gibi Sayın Valimizin de program müsait olursa yapılacak etkinlikle burada halkımıza da deklare edecek diye biliyorum. Onu Sayın Valimiz muhtemelen izah edecektir, açıklayacaktır. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Temsili de olsa, küçük bir etkinlik de olsa biz burada bugün ağaçlandırma bayramında gününde bunun başlangıcını yaptık. İlçemize herkese hayırlı olsun diyorum.
Ben Edremit Orman İşletme Müdür Yardımcısı Muhammed Solmaz.
Efendim burada yapılan etkinlikten biraz bahseder misiniz?
Evet, Cumhurbaşkanlığımızın 7 Kasım 2019 yılında yayınladığı genelge kapsamında 11 Kasım günü bundan sonra her yıl Milli Ağaçlandırma Günü olarak kabul edildi ve kutlanmaya devam ediyor. Bu yıl pandemi nedeniyle de kutlanıp kutlanmayacağı belirsizdi ama yine de her ne olursa olsun bugünü kutlamamız gerektiğini düşünerek burada temsili bir kutlama töreni hazırladık. Buranın önemli bir özelliği de Kaymakam Bey'imizin de dediği gibi birkaç ay önce büyük bir yangın geçirdi. Burada yanan alanların tekrar ağaçlandırılacağına dair bilgi vermek amacıyla hem de bunu göstermek amacıyla burada temsili bir tören hazırladık. Güzel bir tören olduğunu düşünüyorum. Katılanlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Yasemin Gençer, Ayvalık İlçe Turizm Müdürüyüm.
Siz burada bir ağaç diktiniz. Ne ağacı olduğunu diktiğini biliyor muyuz efendim?
İğde ağacı diktim, evet biliyorum. Özellikle sordum. Hı hı.
Nasıl bir duygu? Şimdi burada böyle bir etkinlik yapıldı.
Bunların hepsini dikerken küçük bir oğlum var. Onların geleceği, dünyanın geleceğini düşünerek diktim. Umarım tutunurlar, hayatta kalırlar. Dünya hepimizin dünyası. Dolayısıyla çok ufacık bir şey yaptık ama onlara da bir katkımız olduğu için çok mutluyum. Çok güzel bir duygu. Doğa turizmin olmazsa olmazlarından bir tanesidir. Dünyanın her yerinden insanlar yaşanabilir yerler için artık böyle bir trend var biliyorsunuz. Ekolojik turizm, doğa turizmiyle ilgili. Aslında her zaman var olan bir şey ama bu kayboldukça değerlerimiz daha da önem kazandı. Ayvalık doğasıyla, ormanıyla, havasıyla, deniziyle, tarihiyle bir bütün. Dolayısıyla bu bütünü tamamlamak bizim de bir görevimiz.